geriye 2015 model Passat B8 Highline aracımıza orijinal logo kamera montajı uyguladık. Şu eski bagaj butonumuz şöyle geriye taktığımızda eee modları var. Aynı zamanda direksiyona büştük. çizgilerimizde döner. Kameraya elimi yaklaştırdığımızda otomatik eee modlar beliriyor bu şekilde arkadaki duvar vesaire onları kare içine alıyor böyle yaparsak üstten bir görünüm veriyor bu da birazcık daha daraltıyor orjinal sistem orijinal kamera isterse muadil biraz daha uyguna kameralarda var yer Karabük, Bolu, düzgün ve Sakar yerlerine de gelip bu montaj hizmetlerini veriyoruz. Herkese kazasız belasız sürüşler.